Vahşi istilacıların gölgesinde yıkılmakta olan bir devlete sadakat mümkün müdür? Nasıl bir yerde, nasıl bir yolla altı yüz yıllık bir imparatorluğun tohumları atılabilir? Kim O da bu hafta? Cihan İmparatorluğuna Giden Yol, Ertuğrul Gazi. Bir rivayete göre Van Gölü'nün kuzeybatısında bulunan şimdiki Bitlis'in Ahlat ilçesinde doğdu. Annesi Hayme Hatun, namı diğer Devlet Ana, babası ise Süleyman Şah'tı. Ayrıca Sungurtekin, Gündoğdu ve Dündar adlarında üç erkek kardeşi de vardı. Anadolu'da yapacaklarıyla Osmanlı İmparatorluğu'nun temellerini atacak olan ve neredeyse bin yıl sonra dahi adı anlatılara konu olacak olan Ertuğrul Bey'in ataları dokuzuncu yüzyılda Moğol istilasının da etkisiyle elli yetmiş bin hane ile birlikte Horasan'a, on birinci yüzyılın ikinci yarısında ise Selçuklularla beraber Van Gölü'nün kuzeybatısında yer alan Ahlat'a yerleştiler. Asırlarca dünyaya hükmedecek olan bir imparatorluğun ilk neferlerinden olan Ertuğrul Bey işte burada doğdu. Babası Süleyman Şah ise altmış yaşındayken Fırat Nehri'nde boğularak hayatını kaybetti. Bu ölüm Süleyman Şah'ın çocuklarını yol ayrımına itti. Kardeşlerden ikisi Sungurtekin ve Gündoğdu Horasan'a dönerken Ertuğrul Bey ve Dündar Bey kalmayı, tarihe damga vuracak, Anadolu'da kurulup Mekke'den Viyana kapılarına kadar dayanacak bir imparatorluğun bilmeden de olsa temellerini atmayı seçtiler. Beraberindekilerle önce Pasinler Sürmeli Çukur bölgesine yerleştiler. Ardından bir rivayete göre Moğollara karşı, bir diğer rivayete göre Yassıçemen Savaşı sırasında Harzemşahlara karşı Selçuklulara sağladıkları destek karşılığında Selçuklu Sultanı birinci Alaeddin Keykubat tarafından Ankara Karacadağ'a yerleştirildiler. Burada Bizanslılara karşı savaşlar veren Ertuğrul Bey ve beraberindekiler Selçukluların hizmetinde İnegöl ve Yenişehir'e akınlar düzenledi ve Bizanslıları yenilgiye uğrattı. Sonrasında Sultan tarafından Eskişehir ve çevresi Ertuğrul Bey'e dirlik olarak armağan edildi. Karacahisar ve Söğüt'ün de fethinin ardından buraların kendilerine mülk olarak verilmesiyle Ertuğrul Bey, Anadolu Selçukluların kuzeybatı sınırlarında egemen hale geldi. Elde ettiği zaferler sonucunda Ertuğrul Bey'e Gazi unvanı verildi. Ertuğrul Gazi, Moğol istilası sırasında dahi Selçuklulardan ayrılmayarak Uç Beyliğine devam etti. Bu durum topraklarının Anadolu'dan gelen alim ve dervişlerin uğrak yeri olmasına sebep oldu. Gerek göç aldığı alim ve dervişler ile, gerekse kimi zaman savaşçı ve fethe yönelik, kimi zaman ise barışçı politikaları ile büyük bir imparatorluğun o sağlam temellerini kurdu. Oğlu Osman Bey'e sonradan imparatorluğa dönüşecek bir devleti var etmesi için Söğüt ve Domaniç gibi dönemin hem fethe müsait Bizans'la hem de Türk beylikleriyle komşu, belki de en önemli bölgesinde bir beylik bıraktı. Uzun ömürlü ve tüm dünyanın karşısında boyun eğdiği bir imparatorluğun tohumlarını atan Ertuğrul Gazi, uzun ve yolculuklarla dolu bir ömrün ardından doksan üç yaşında bin iki yüz seksen bir yılında Söğüt'te hayata gözlerini yumdu. Ancak ismi anlatılarla her yıl Söğüt'te yapılan Ertuğrul Gazi anma törenleriyle ve geride bıraktığı soyuyla anılmaya devam etti.